Hava.
Geleceksin, ağa alacağım bir tane.
Arkadaşlarla gezmeye geldik.
Atacağım şeyi al.
Malum stresli günlerden bunaldık.
Sazandan başka balık da var.
Şöyle bir mangal yakalım dedik.
Sazandan başka balık da var.
Evet, yapamayan arkadaşlar kusura bakmasın. Şu anda ateşimiz olması gerektiği gibi çok güzel yanıyor arkadaşlar. Ateşimiz yanıp köz olduktan sonra etlerimizi döşeyeceğiz. Ondan sonra size tekrardan döneceğiz. Herkese teşekkürler. Burada poşetlerimizi doğada sağa sola atmıyoruz.
Çevremizi temiz.
Çünkü bunlar doğada erimiyor. Gittiğimiz yere bir daha gidebilmek için bunları muhafaza edip giderken çöpe atacağız arkadaşlar. Daha burada tekrardan tavuk butlarımız var. Köftelerimiz var.
Getir onları getir.
Sucuklarımız var. Hepsini inşallah bugün halledeceğiz yani.
Motorla bir şey. Saati.
Saygılar.
He?
Konuşuyorum değil mi Fatih? Ayıp ediyor ya.
Aa, sen süpersin ya.
<laughs> Evet, şöyle bir kontrol edelim bakalım.
Olmuş mu?
Evet, şöyle bir. Daha şu anda daha olmamış. Daha bir iki dakika daha beklesin. Evet arkadaşlar. Abdullah ne bu senin halin arkadaş ya? Biraz candan ya Vedat abi hop hop diye bir şeyler de ya.
Düştü abi, düştü düştü. Düştü düştü.
Güneş tut.
Gülüyoruz.
Ne gülüyor? Gülmüyorsun.
Gülüyoruz ya abi Allah. Ne yapalım ben anlamadım.
Eti bekliyorsun aklıma seni.
Alem.
<laughs>
Anlayamadım ki ben alemi.
Gel ulan buraya. Gel ulan buraya. Haydi.
Dur şey var sana.
Gel ulan. Gel ulan. Hadi lan. Hadi lan. Çek lan Fatih. Bak. Sarıl, yapış. Yapış. Bırak şimdi Vedat abi. Düşmanın var karşında. Haydi bre. Koçum benim be.
Ama var bir şeyler he.
Haydi. Haydi. Aslanım Apo.
Tamam.
Aha.
Tamam.
Mis gibi millet parasını yesin kardeşim. Bu dünyada ölüm var, ölüm. Kimse bu dünya kazık çakmayacak. Şöyle çek Fatih. Malzemeleri çek. Evet. Beni çek çocuğum. Yakından çek. Yakına çek. Öldüreceğim seni ulan. Yakına gel ulan. Tamam, yeter bu kadar. İdare edin arkadaşlar. Bazen fazla oluyor. Sıkıntı olmaz yani.
Ne oldu değil mi?
Evet, birinci parti özel tavuğun döş yerinden özel hazırlatıp soslattığımız mangallık tavuğumuzu birinci parti döşedik.
Ben yaptım.
Bizden yemesi, sizden seyretmesi. İnşallah bir gün beraber oluruz, yeriz. Onda sıkıntı olmaz. Şu anda pişene kadar böyle bir seyredin bakalım. Biz şu anda malzemeler hazır. Gördüğünüz gibi tavuklarımız pişti. Afiyet olsun.